Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuaföre geldim. Şimdi saçlarımı kestireceğim. Genelde hep kendim kesiyordum. Bu seferlik bir değişiklik olsun istedim. Sonra da alışverişe gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. Şimdi içeri gireceğim. Aşırı güzel oldu. Bayağı korkuyordum ama çok güzel oldu. Uzun zaman sonra ilk defa... Niye bu kadar parlak çıkıyorum? Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar kısalttım. Gayet güzel oldu. Şimdi annemi bekliyorum. Açıkçası bu kadar kısa yapmayı planlamıyordum. Ama sonra bilmiyorum, bir anda ger- gerçekleşti yani. Şimdi de ama pişman değilim. Daha demin yanımızdan Cybertruck geçti. Onu da size gösterdim. Bu benim galiba dördüncü görüşüm falan. Belki siz de duymuşsunuzdur, Tesla'nın yeni çıkardığı model. Gerçekten çok farklı ve bence görünüş olarak çok havalı bir araba. Şimdi South Costa Plaza'ya geldim. Neredeyse Black Friday'den beri, yani Kasım'dan beri öyle bir kıyafet alışverişine falan çıkmadım. Şimdi bakalım güzel şeyler bulabilirsem alırım. Ama böyle çok ihtiyaç olarak bir şeye ihtiyacım yok. Bakalım. Normalde bugün pazartesi ama okullar tatil. O yüzden bayağı kalabalık şu an alışveriş merkezi. Önce Zara'ya gireceğim. Bakalım Zara'da güzel şeyler var mı? Şöyle güzel bir kot pantolon istiyorum. Ama bu kot pantolonlar çok sert geliyor ya bana. Hiç rahat gibi değiller. Ay şunu çıkardım. Yani şu renk de olabilir. Şöyle bir renk de olabilir. Şimdi iki tane kot pantolon deneyeceğim. Sonunda sıra bitti. Hiç istediğim gibi olmadı pantolonlar ve aşırı kalınlardı. O yüzden çıktım. Bir de H and M'den bakacağım ama H and M karşı binada. O yüzden burayı böyle gezindikten sonra oraya gideceğim. Şimdi bir de aşağı ineceğim. Oradan Sephora'ya uğrayacağım. Sephora'da almak istediğim bir şey var. Ona bakacağım. Şu son zamanlarda çok popüler olan Summer Fridays lip balmlarından bakıyorum. Bunları online'dan bakıyordum. Çok beğenmiştim. Şu iki rengi çok beğendim. Hmm. Sephora'dan alacaklarımı aldım. İkisini de bayağıdır istiyordum. O yüzden güzel oldu. Şimdi de çıkışı arıyorum. H and M'e gideceğim ama bir türlü bulamadım. Birine soracağım galiba. Yoksa bulamıyorum yani. Daha demin bir arkadaşımla karşılaştım. Arkamı ne kadar güzel yapmışlar. Neyse şimdi sonunda buldum. Çıkacağım birazdan. Her yeri böyle süslemişler. Bu şeydi galiba. Lunar New Year mıydı? Öyle bir şeydi. Ama geçti diye biliyorum o.
Sephora'dan doğum günü giftimi de Sephora'dan doğum günü giftimi de aldım sonunda. Yani son herhalde bir on gün falan kalmıştı. Normalde böyle otuz gün, kırk gün falan veriyorlar hani alabilmen için. Ben uzun zamandır o kadar dışarı çıkmıyorum ki hani böyle bir alışveriş falan. O yüzden hiç Sephora'ya da girip böyle alamadım. Bugün almış oldum. Onu da göstereceğim size eve gittiğimde. Şöyle H and M'e giriyorum. Ne kadar siyah beyaz yapmışlar. Buradan da kot pantolon bakayım. Bakalım inşallah bulabilirim. Şöyle bir tane buldum. Bunu deneyeceğim. Böyle tamamen bol paça istiyorum. Şu da güzel gibi. Şimdi şöyle üç tane pantolon aldım. Bunları deneyeceğim. Bir de şu ikisini aldım. Bu tam istediğim gibi oldu. Tabii ki de uzun geldi ama bunları zaten kestiririm. Şimdi şu mavileri deneyeyim. Bu da güzel oldu aslında ama bu bayağı uzun. Yani kestirilirse olabilir aslında. Şu tarz pembe bir şey istiyorum. Hiç pembe kıyafetim yok ama görünce yani kendime yakıştıramıyorum nedense. Zaten bu H and M kazaklarından full var bende. Bir sürü buy one get one free şeyi var ama pek beğenemedim açıkçası. Çok da bakmadım çünkü genelde zaten satılmayan ürünleri koyuyorlar ve güzel olmuyor. Şimdi H and M'den de çıktım. Şöyle birkaç bir şey aldım. Eve gidince Sephora'dan da aldıklarımı, H and M'den de aldıklarımı göstereceğim. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. İlk önce Sephora'dan başlayayım. Sephora'dan şöyle bir set aldım. Bunun bende sarısı vardı. Arkadaşım Elanur doğum günümde almıştı geçen sene. Onu da çok sevmiştim ama bu, e, pembe rengi bence çok daha güzel, böyle çok tatlı. O yüzden bu seti aldım. Normalde şu parfümünün sadece büyüğünden alacaktım ama sonra böyle kremli falan da alayım istedim. Bu şekilde çok güzel bir kokusu var. Böyle. Sonra şu aşırı bu aralar popüler olan ve sürekli Instagram keşfetimde olan Summer Fridays Lip Balm'ından aldım. Bunun farklı renkleri vardı ama ben bu rengini beğendim. Bu şekilde. Bilmiyorum neden bu kadar, e, popüler oldu, merak ediyorum. Bunu deneyip size söylerim nasıl olduğunu.
Böyle. Ve son olarak Sephora birthday gift'imi aldım. Farklı şeyler de vardı ama bunu beğendim. Bence ama geçen sene sanki daha iyiydi hediyeler. Bu sene bundan başka o kadar pek beğenmedim. Şöyle bir tane lip gloss ve bu da e, böyle kaş sabitleyici tarzında bir şey. Bu şekilde. Lip gloss'un da rengi güzel, böyle tatlı küçük. Sephora'dan aldıklarım bu şekildeydi. Sonra şimdi H and M'den aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir pantolon aldım. Bunu zaten size deneme kabininde göstermiştim. Açıkçası daha böyle mavi tonlarda bir kot pantolon istiyordum. Ama bu rengi daha çok beğendim. Bu şekilde gayet güzel ve istediğim tarzda bir kot pantolon. Sadece uçlarından biraz kestirmem gerekiyor. Sonra şöyle bir hırka aldım. Bu tarz hırkalar çok rahat oluyor ya. Her yere giyinilebiliyor. Bu şekilde gri. Medium'unu aldım. Large'ı yoktu. Aslında daha böyle oversize için e, large almak istiyordum ama bu medium'da yine böyle oversize oldu. Sonra şöyle çoraplar aldım. Ve şöyle bir toka aldım. Artık saçımı böyle kestirdiğim için bu tarz çok kullanırım diye düşünüyorum. Şöyle hatta bakayım nasıl olacak. Ya bu arada biraz şeyden pişman oldum. Şuralar çok uzun olmuş gibi. Keşke bir tık daha şöyle önlerden kestirseymişim ama kendim de kesebilirim diye düşünüyorum. Geçen senelerde hatta birlikte kesmiştik o tarz böyle saçımı. Ee, o güzel olmuştu. Yine öyle bir şey yapabilirim belki önler için. Gayet güzel oldu. Bu şekilde. Çok saçım varken bu tarz tokalar çok tutmuyor. Ama böyle bence çok güzel oldu. Şimdi hatta şey yapmak istiyorum. Bu arada hala kutularım duruyor. Bunları yapacağım. Hatta sonra oda turu da çekmek istiyorum bu yeni odamda. Ama hala yapamadım. Neyse, e, şimdi maşayla bu saçlarımı yapmak istiyorum. Yarın da hatta okul var. Okula öyle giderim. Dört gündür tatildeydik. Yani daha doğrusu cuma günü tatildi. Sonra hafta sonu girdi. Ve bugün de pazartesi de tatildi. Böyle güzel bir tatil yapmış oldum ama tekrar okul maratonu başlıyor. Şimdi maşa yapalım. Ya bu arada ışığım çok kötü, farkındayım. Burada normalde dört tane ışık yeri var ama sadece iki tanesi dolu. İki tanesinde ışık var ve onlar da sarı renk. O yüzden ben de şimdilik şöyle bir ışık getirdim. Bilmiyorum, aslında güzel de duruyor. Belki ona başka bir yer bulurum burada. Ama şuraları kesinlikle bir ışık almam gerekiyor. Özellikle beyaz bir renk. Şimdi maşayla yapalım, bakalım nasıl olacak. Elime şöyle atınca o kadar kısa geliyor ki hiç böyle alışık değilim.
Şimdi bayağıdır maşa yapmıyorum. Bayağı güzel oldu şöyle. Çok güzel oldu. Biraz daha açılınca bir de daha böyle doğal durur. Bu ikisi de bu şekilde oldu. Böyle giyinip göstermek istedim. Sadece bunu keşke büyük alsaymışım. Yani dediğim gibi large bulamadığım için almadım. Ama bu bedenini pek sevmedim yani. Daha böyle oversize olsaymış daha güzel olurmuş. İnşallah yıkanınca falan çekmez. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bugün doğum günü videomu da paylaştım. Onu da lütfen izlemeyi unutmayın. Kanalımda bulabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.